Yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı? Sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda.
Dostlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Kötü geçiyorsa kardeşim hiç sıkıntı dert etme. Kötü şeyler herkesin başına geliyor. Herkes yedi yirmi dört mutlu değil. Önemli olan bu kötü şeylerden senin nasıl etkileneceğin, nasıl geri tepki vereceğin. Şimdi psikolog kanalına dönmek <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Ama boş ver. Boş ver kardeşim. Robert Hip Hop izle. Geçiyor zaten. Kız sorunu mu yaşıyorsun? Sal başkasına devam kardeşim. Erkek sorunu da yaşıyorsan neyse. Şimdi bu konuyla alakalı bayağı video çekmemi isteyen çokça insanlar vardı. Fakat ben böyle videolar çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Tam TikTok içerikleri gibi ya. Mesela son zamanlarda ne oldu abi bilmem gördünüz mü? Hey Jane kendi Spotify çalma listesine Şehinşah'ın şarkısını eklemişti. Ne videosu çıkar? Acaba barıştılar mı? Neler oluyor? Tam böyle çocuk kitlesine hitap edecek türden para kazandıran içeriklerdir. Okey, bunda hemfikiriz. İzlenir de. Ama ben böyle çocuk kitlesine hitap edecek şeyler sevmiyorum. Has bir kitlem olsun. Bu benim için yeterli. Belki bu mentaliteye sahip olduğumdan dolayı yüz binlerce takipçimiz yok ama onlardan daha has bir kitlemiz var yani. Like sayısına bak, yorumlara bak. Yani çoğu kanaldan fazla yorum geliyor. Bu yüzden memnunum. Bu beni tatmin ediyor. Böyle içerikler ben sevmiyorum. Böyle bir konuya video çekmek istedim. Çünkü bugün bir şey fark ettim. Biliyorsunuz ki bir bayram, Ramazan bayramı mı yoksa şeker bayramı mı? Yani gerçekten bir bilgim yok. Hristiyanım biliyorsunuz. Ya Lvbel'a bakıyorum, ekibiyle birlikte e, tatile gitmişler ama Batuflex yok.
Bir şey yapmadım abi.
Batuflex'e bakıyorum storylerine, maç yapıyor. Kendi başına takılıyor. Gerçekten enteresan durumlar söz konusu ve birkaç kanıt niteliğinde bir şeyler göstereceğim sizlere. Oradan anlayabilirsiniz. Çocuk kitlesine hitap edecek gibi konular. Bakayım yani istiyor musunuz yoksa ben mi yanlış düşünüyorum? Yoksa Robert öyle videolar çek kardeşim, sen de bir köşeyi dön diyenler olursa devam kardeşlerim. Neyse şimdi ilk olarak Batuflex'in son gönderisine bakıyoruz. Acaba Illuminati mi? Abi Batuflex askerden geldikten hemen sonra böyle bir gönderi paylaştı. Biliyorsunuz bir ay boyunca askerdeydi. Hiçbir şekilde Instagram'da paylaşım yapmadı. Birçok insan nerede Batuflex gibisinden söylentiler vardı. Askere gitmişti. Askerden geldi, görmüş olduğunuz üzere şapkasıyla kapatmış. Belli yani saçlardan dolayıdır. Sakalı da yok. Belli, maskesini takmış. Batuflex ve Lvbel yani bir arkadaşlıktan daha çok kardeş gibilerdi. Beraber bu parayı kokladılar, şöhreti sahip oldular falan filan. Abi askerde yoktu bir ay boyunca yakın arkadaşını hani bir insan özler değil mi? Bu süreç boyunca. Abi gönderi paylaşmış. Baktım Lvbel beğenmemiş. Yani önceki gönderilerine baktığınızda Lvbel beğenirken, hatta yorum bile yazarken Batuflex'in bu gönderisine hani yorumu bırakın like bile atmamış. Storylere baktığınızda Batuflex halı saha maçında halı sahada böyle kendince takılıyor, eğleniyor abi. Lvbel'a baktığınızda bakın Bak bu ekibi zaten biliyorsunuzdur. Berto, Akto, İbo muydu, Ebo muydu tam bilemedim. Batuflex yok. Abi tatil, tatile gitmişsiniz, Batuflex neden yok? Bir de diğer en önemli şeylerden birisi de Berto. Berto'yu biliyorsunuzdur. Bir video koyayım hemen.
A T M başında Berto, fark etmez benzo ya da
Berto da buna gönderme yaparaktan A T M bozuldu artık başında değilim yazaraktan bir emoji bırakıyor. Tabi bunu kaldırıyor daha sonrasında. Ve ayrıca takipleşmiyorlar. Evet. Berto biliyorsunuz konserden ya beraberdiler abi. Ve takipleşmiyorlar artık. Hatta Berto takipten çıkmıştı. Batuflex halen takip ediyordu. Sonra Batuflex de takipten çıktı. En önemli etkenlerden birisi buydu abi. Şimdi Lvbel'da e, biliyorsunuz albüm çıkardı. Bu süreçte askerdeydi Batuflex. E, mecbur Lvbel'da tek başına konserler verdi. Ben dedim herhalde Batuflex askerdedir. Bu yüzden Lvbel tek takılıyor diye bir düşündüm ama sonrasında baktım hiç beraber yan yana bile bir story atmadılar. Bu en büyük etkenlerden birisi diyebilirim. Şöyle bir durum da var. İsim vermeyeceğim. Çok bilindik iki kişiyle Batuflex ve Lvbel ne kadar takipleşseler de görüşmüyorlar. Hani buradan şunu anlamanızı istiyorum. Ne kadar takipleşseler de hani görüşüyorlar anlamına gelmez. Buradan e, çıkarımınızı yapın diyorum. Kendimi şu an sabah programında böyle boş boş ünlüleri konuşan o üç dört tane T V sekizde kadın mı vardı, bir tane de erkek var. Şu an kendimi öyle hissediyorum. Yani aralarında gerçekten bir ayrılık var, bir küslük var. Görüşmüyorlar desek daha doğru olur. Fakat bunun nedenini ben de bilmiyorum. Hatta başlığa da bunu yazacağım. Batuflex ve Lvbel neden küstüler? Gerçekten size de sormak istiyorum. Acaba neden küsmüş olabilirler? Şimdi Berto ile ilk takipten çıkıyorlar. Şimdi Lvbel'a baktığınızda daha çok Ebo, Ebo'larla takılıyor. Ebo biliyorsunuz bir İbo, İbrahim Tilaver daha doğrusu bir müzik şirketi açtı. Ve Lvbel bunun içinde Montego'da hatta Yallah şarkısı çıkardılar. O da o bünyenin içinden, o şirketin adı altından çıkmış. Hani bir nebze şirketin işte ismini e, ön plana tutmak amacıyla falan filan olsun. İbrahim Tilaver'in şirketine baktığınızda kardeşlerim kim var işte? Kairo ile Kapo var benim arkadaşlar. Berto var. Berto da rap çıkarmaya başladı. Biliyorsunuz L L L L diye bir şarkı. Ya kötü bir şarkı bence. L L L L işte L Cane e, gibi böyle şeylerden ben sıkıldım açık konuşmak gerekirse. Şimdi bunları da rahatlıkla söylüyorum. Valla sonra bana kıl oluyorlar arkadaşlar. Kıl olmayın. Ben size küfür etmiyorum. Açıkça <laughs> beğenmediğimi söylüyorum o şarkıyı. Şimdi bu Montego kim arkadaşlar? Yani Montego'nun Spotify'ına baktığınızda burada en son Machine Gun Kelly dinlemişim.
Bu Montego gerçekten çok tehlikeli bir adam. Vallahi ciddi söylüyorum. Yani önceki şarkılarına bakıyorsunuz, öyle çok da iyi şarkı değil yani. Eh. Yani Lvbel'la Batu'yla feat attıysa demek ki iyi paralar var. Bu adamda sağlam paralar var. Instagram'ına baktığınızda zaten bot bir hesap arkadaşlar. iki yüz kırk bin beğenisi var. Bir sonraki gönderisi kırk bin. iki yüzden kırk bin, yirmi dört bin, on iki bin. Mesela son gönderileri on iki bin, altı bin bu. dört yüz yirmi bin takipçisi var. Yani bot bir hesap. Ee, böyle deyince de vallahi çok saldırgan bir video oldu. Vallahi tutamıyorum kankalar. Ne yapayım? Yalayayım mı kardeşlerim? Yok, yalamayacağım. Bana ne? Gaza geldim moruk. <laughs> Şimdi Montego'nun şöyle bir şeyler duydum. Ee, sanırım bayağı kötü işleri var yani bu adamın. Paraları oralardan alıyor diye ben duydum. Bayağı S S'ler geldi bana. Şimdi bunları tabii ki de gösteremiyorum. Yani İbo umarım bu adamı şarkılarını beğendiğinden dolayı almıştır. Umarım yani. Müziği iyidir yani. Yoksa Lvbel daha çok İbo'larla takılıyor. Mesela Şabo diye birisi var ekipten. Mesela bir marka mı çıkmış? Burada Batuflex'in olması gerekiyordu. Yok. Ekip herhalde son durum bu şekilde. İleride barışırlar mı? Olabilir kardeşlerim. Bir de asla barışmayacaklar burada demiyoruz. Fakat aralarında bir ayrılık var diyebilirim. Yani bir dargınlık desem daha doğru olur. Hatta bu hesabı da Batuflex takip ediyor. Yani içlerinde oluşan bir olaydan dolayı bir aralarında uzaklık var diyebilirim. Umarım en kısa zamanda çözerler diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Umarım saçma sapan TikTok komplo teorilerinden esinlenilmiş yorumlar görmem diye umut ediyorum. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, dikkat edin ve bay bay.